Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Vaadi Yapsat serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve kulağımda Sagopa Kajmer çalıyor. Yani böyle girişte odaklanamıyorum. Bugün Renault Megane 2 var ve 1.37 sürümündeyiz hocam. Megane 2 ve Fransa'dayız, Renault bayisindeyiz. Gördüğünüz gibi Renault bayraklarımız var. Fransa'dayız yani, bu arabayı güzelce yapacağız. Ondan sonra Al Yapsat'ın amacı olan satacağız hocam. Bak şu şekilde içini göstereyim. Renault Megane 2'yi ben gerçekten çok istiyordum ve 1.35 sürümüne falan uyarlanmış bu mod bu. Ama 1.37'de çalışıyor, açıklama kısmında indirme linki olacak. Siz de doya doya indirip kullanabilirsiniz. Hadi bir arabamızı yapalım önce. Vitesimizi takalım. Çalış kanka çalış hadi. Çalış. Ay canını yiyeyim ben senin ya. Arkada var ya bir Sagopa çalıyor var ya. Dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Ha bundan sonra arkaya müzik açacağım ya, böyle olmuyor. Yani biraz daha benim moralim yerine gelsin diyeceğim de moralimi bozmak için. Evet arkadaşlar, Megane 2'mizi şu şekilde modifiye etmeden önce ben bir bakayım. Bak bu şekilde işte. Hani pek fazla bir şey yok. Araba sade. Ama araba gerçekten çok güzel bir mod. Hani böyle iç dekorasyonları falan olsun, gerçekten çok güzel bir mod ki ben bunu uzun zamandır incelemek istediğim bir mod. Ben size bunu söyleyeyim. 1.36'da ben bunu yaptım. Hata çıkartmıştı. Yani çalışmamıştı. Ama 1.37'de çalışıyor gördüğünüz gibi. Hemen arabamızı yapılandıralım hocam. Şimdi gelelim. Öncelikle şurada arabanın modelleri var. Anladın mı? Bak şimdi modellerini beraber yapacağız. Şu şekilde modeli var. Bu şekilde var. Yine böyle uzun sedan modeli var. Burada standart. Hocam ben bu arabaları pek çözemedim ya. Şu halini ben bu arabaları pek çözemedim. Bir değişik geliyor bana, anladın mı? Sedan da şu arka çıkıntısı bayağı değişik geliyor bana da neyse. Bunu benim değerlendirecek halim yok. Biz ne yapacağız? Şu şekilde. Bunun jantı ne? Ha, bak çelik jant. Bu araba full, full işte. Bak şurada plastik gördüğünüz gibi. Şu aynen. Bu arabanın full hali bu. Gördün mü? Şöyle gidelim. Gördün mü hocam? Nasıl? Bu Megane 2'yi benim aslında incelememin sebebi benim eniştemin de bundan var. Çünkü arabayı biliyorum. Hani arabanın içine binmişliğim var, etmişliğim var. Arabayı biliyorum çünkü, anladın mı? Onun için de inceleme gereksinimi duyduğum bir araba. Şimdi iç kısma geldiğimizde bir de şöyle bir tane şeyi var da acaba fark ne? Burada önemli olan o. Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Ya! <laughs> Evet devam edelim biz. Şimdi hocam hangisini yapsak ya?
Şu biraz daha iyi duruyor sanki, değil mi? Bak. Gördün mü? En pahalısı neyse o olsun diyorlar ya, biz de onu yapalım, boşver. Şimdi geldik arabanın rengine. İn aşağı koçum. Şimdi bu arabanın rengini çok güzel bir şey yapmamız lazım. Benim eniştemin Megane 2'si siyah bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi buna acaba hangi renk gider? Hangi renk gider değil mi buna? Buna hangi renk gider? Kırmızı gider mi? Rengi kaydet diyelim mi? Hazır rengi kullan. Kırmızı gider. Altın sarısı. Üf. Bakıyorum hocam. Hocam bu da güzel. Bu da güzel de hangi renk yapalım sizce? Bir şey söyleyin siz ya. Siz şu an bir şey söyleseniz de ben sizi duyamayacağım ama. Hocam arabanın şu an var ya. Hani Megane 2'leri genelde siyah gördüm, beyaz gördüm. Ama bir değişiklik olsun, farklı bir renk yapalım değil mi? Hocam. Yeşil, mavi, kırmızı. Altın rengi olsun ya. Hazır rengi kullan. Şu şekilde bir büyüt. Nasıl oldu ki? Müzik değiştirdim ya. Bu müzik hoşuma gitti. Arkadaşlar sarı olsun ya. Ya siz işte bunun rengini kafanıza göre yapın da ben size şeyi göstereceğim. Sadece bir siyah rengi göstereceğim. Eğer siyah renk şu an hoşuma giderse siyah yapacağım hocam, onu söyleyeyim ben size de. Hocam yakışmıyor mu ya? Eniştemin Megane de siyah var ya, şu an var ya çok kararsız kaldım ha. Ya sarı yapalım ki videoda güzel gözüksün. Sarı sarı ama siyah da çok güzel bir renk. Bunun haberiniz olsun. Ben de siyah övüyorum şu anda. Zaten güzel bir renk. <laughs> Şimdi gelelim hocam. Neler var? Şu şekilde Megane 2'mizin önüne alalım. 1.37'deyiz bu arada. 1.37 çok güzel bir şekilde çalışıyor. Blueless kaldır kardeşim. Kalk ayağa. Fazla bir şey yok arabanın, onu söyleyeyim. Bu neymiş? Öyle ayna. Neyse biz janta gelelim hocam. Tekerlekler aynı. Ayrılığın acısı durur mu yalana? Üf, tam Megane 2 klasiği standartı değil mi? Kül oldu bahtım kara. Hocam yok hocam, ne tür tekerleği ya?
Hocam güzel jantlar var ya. Bak şunu yapacağım muhtemelen de. Düşelim. Kül oldu. Evet arkadaşlar, jantlar da bu olsun. Bayağı büyük bir havalı bir jant olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu da tamam. Hocam şu müziği değiştirelim ya. Rayman Leyla. Biraz da bunu dinleyelim değil mi? Şimdi şu arka kısımlara geldiğimizde üstte ne var? Üstte böyle polis sireni falan var da gerek yok. Gerek yok. Şimdi üstlere bu şekilde bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Arka cama yani. Megane Team var, Renault. Ama ırmağın akışına ölürüm Türkiye'm diyeceğiz ve bayrak koyacağız. Araba bu şekilde, fazla bir yapılandırması yok. Zaten bu araba hani fazla bir yapılandırmaya gerek yok. Gerçekten güzel araba. İç kısma gelelim hocam. İç kısma geldiğimizde bizim şu köpeği buraya eklemezsem olmaz. Canını yerim. Bak benim eniştemde de var böyle bir tane GPS gibi bir şey. GPS değil de ekranlı bir tane radyo işte. İşi şöyle bir yakınlaştırayım mı? Yakınlaştırsana oğlum. Heh. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir küçültelim. Sipariş onayla. Bu arabayı uygun bir fiyatı satacağız bu arada, haberiniz olsun. Aga. Şuna bakar mısın ya? Jantların güzelliğine bak ya. Fransa'dan Renault bayisinden Megane 2'mizle çıkıyoruz arkadaşlar. Üf, içe bakalım. Vay. Hadi gidiyoruz, hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Üf. Bu Megane 2'ye bayağı bir hız testi yapacağız. Onu da söyleyeyim ben size. Nereden gidelim? Nereden gidelim hocam? Bu Al Yap Sat serisi biraz uzun olabilir çünkü Megane 2'yi bayağı süreceğim. 70'i gördük hocam. Yavaşla. 70'i çok rahat gördük, ben sana söyleyeyim. Hocam tekerleklere bak ya. Müziği değiştireceğim ya. Müzik hoşuma gitmedi. Git değiş, sen de değiştir. Tamam, bu kalsın. Var mı gelen giden?
Bu programın en güzel sevdiğim yanı şu anda galiba oyunun sesini alıyor sadece. Yani müziği duymuyorsunuz ve bu da çok güzel bir şey oluyor. Beni yani oyuna konsantre ediyor. Evet, basıyorum, hazır mısınız? Bu arada Fransa'da olduğumuzu ben nasıl göstereceğim size? Bak şurada Lyon yazıyor, gördün mü bak. Bak Lyon, Paris, gördün mü? Fransa'dayız işte. Yani Renault'dayız. Bizde yalan yok hocam. Ve basıyorum. Neden diye. Neden ben diye. Telif var. Telif olmasa beraber dinleriz de. Evet, 130 hocam. Döndüm deliye. 150. Rahat gidiyor. Gidiyor, rahat gidiyor. 150 gördüğünüz gibi. Altı da açayım ki göremezsiniz belki. Araba ama var ya çok oturaklı, ben sana söyleyeyim ha. Hani oturaklıdan kastım benim ne? Böyle araba yapışıyor asfalta ya. Olacaklarım seninle olsun. Hediyem olsun. Hocam çok güzel gidiyoruz be. Keşke müziği siz de dinleyebilseniz ya. Alyapsat serisinin en uzun videosu olacak. Hemen bitmiyor, hemen bitmiyor. 15 dakika olacak bu video. Şimdi gerçekten abi, bu araba resmen hoşuma gidiyor. Hani eniştemde olan bir araba. Az bir şey benim de kullanma fırsatım oldu. Az bir şey kullanma fırsatım oldu dediysem yolda değil yani. Kapalı alanda ileri geri. <laughs> Petrolde dur bakalım. Uzun uzun. Tır geliyor tır. Bak. Vuracağım mı? Durdum bilerek de vurmadı. <laughs> Seninle dostum. Devam edelim mi? Şurada bir bakalım arabamıza. Vay be. Şu müziği değiştirelim ya. İşte Spotify şu an reklam verdi. Şu an orucum ve yemek söylüyor bana. Spotify abicim yapma bak orucum. Yok bana şu an lazım değil. İftara getirin. İftara iftara. Vallahi yemek diyor bak.
Tırcı dayı, senin niye girmenle çıkman bir oldu? Evet, bu müzik de güzel. İzleyin o zaman. Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dışarıya bakıyorum diye böyle oldu. Çıkmaz hayat. Nereden gidelim, buradan mı? Arabanın sürmesi çok zevkli. Onun için ben de sürüyorum gördüğünüz gibi. İnşallah unutursun, unutursun sen de. Avuturum, avuturum ben de. İnşallah unutursun, unutursun ben de. Kendimi avuturum, avuturum ben de. Sen var huzurum ben de. Şarkıyı bilmiyorum ya işte, söylüyorum. Sal beni, bırak ben gideyim böyle be. Müziğe daldım gidiyorum be. Bu araba kartla çalışıyor bu arada, haberiniz olsun. Bu araba kartla ve start stop'u var yani. Bence Renault gerçekten güzel yapmış. Bak ben bu arabayı eleştirmek olursam mod açısından değil, gerçekten arabaların bu araba çok güzel ama ufak tefek eksiklikleri var. Ama Renault zamanında bu işi yapmış. Yani büyük bir firma olduğunu Renault buradan gösteriyor hocam. Zamanında gerçekten bu fiyata bu arabayı çıkartmak gerçekten çok iyi. Çok bilmiş gibi konuşuyorum değil mi? Dın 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 dın. İnşallah unutursun, unutursun sen de. Avuturum, avuturum ben de. İnşallah. Abi araba bak hiç mi savrulmaz kendini ya? Hocam video 15 dakikaya geçmiş ya. Hocam ben durayım şurada, durun ya. İleride polis amcanın ilerisinde duracaktım da yol kapanmış. Hayattaki şansım işte. Bak polis amcaya geçeyim mi? Ya. Yaklaşma toz, geçme pişman olursun usulü.
El frenimizi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü konuğumuz Al Yap Sat serisinde Renault Megane 2'deydi. Şimdi bu arabayı kaça satacağız onu söyleyeyim. Kaç satacak biz bunu ya? 45 bine satıyorum. Al Yap Sat serisinin bugün konuğu Megane 2'ydi. Hadi görüşürüz. Al Yap Sat serisinin devamı için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet, kendinize çok iyi bakın.